Elektrikli, yerli ve dünyanın her yerine ihraç edilebilme idealindeki bir otomobille ilgili bu noktaya gelmiş olmak. Bütün süreçler çok önemliydi ve dün fabrikanın temelini atması da bir o kadar önemlidir. Bu toplumumuzun kendine güveninin gelmesini de sağlayacaktır. Evet, bugün otomobil yapıyorum ki dün tank yapıyordum. Bugün helikopter yapıyorum, İHA yapıyorum, SİHA yapıyorum, uçak da yapabilirim diyebilmesi adına özgüven sağlamasıdır. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten başından beri himayeleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız bakanlığıyla birlikte olağanüstü bir mesai harcıyor. Ancak bu işin paydaşı olan Türk iş adamları aleminin TOBB'un da özellikle elini taşın altına koyarak ben bu işi yaparım demesi çok kıymetli. İnşallah bizim bir avantajımız var. Bazı şeylerde geç kalmış olabiliriz ama yaparken en iyisini yapıyoruz. Şahit oldunuz, Sarıkamış'ta bir telesiyej açtık. Türkiye'nin en modernini açtık. En son yapınca en iyisini yapıyorsunuz. Dünya piyasasının artık milyar otomobilden bahsettiği bir ortamda iddialıysanız eğer onların hepsiyle yarış yapabilecek bir otomobil ortaya koyacaksınız. İnşallah biz bu otomobili iki sene sonra piyasaya sürerek, yollara e, inşallah çıkararak iddiamızı bir de ispatlamış olacağız. Dün o anlamda çok kıymetliydi, çok değerliydi. Rabbim emeği geçenlerden razı olsun. Rabbim bu işte mesai harcayacakların da yar ve yardımcısı olsun inşallah.